Merhaba arkadaşlar, size efsane iki lezzetin tarifini vereceğim. Zeytinyağlı göz dolduran enginar ve acı biber mezesi, ikisi de efsane lezzet. Enginarları başka bir tencerede üzerine biraz soğuk su, tuz ve bir dilim limonun kabuğunu soyuyoruz ama içine atıyoruz bir dilim limonu ve pişiriyoruz kısık ateşte. Daha sonrasında bir patatesten patates püresi yapıyorum. Patateslerin kabuklarını soyup içerisine birkaç diş sarımsak ilave ediyoruz. Su ve tuz haşlıyoruz. Suyunu süzdükten sonra <clears throat> patateslerimizi blenderdan çekiyoruz ve başka bir tavaya tereyağı alıp çektiğimiz patatesleri o tavada biraz kaynatıyoruz. Daha sonra pişen enginarların üzerine patates püremizi alıyoruz. Yine başka bir tavada tavuk incikten tavuk sote yapıyoruz. Tavuğun pişmesine yakın sadece biber salçası ve tuz ilavesi yapıyoruz. Ve tost makinesinin kapakları açık fişe takıyoruz ve cheddar peynirleri tost makinesine koyup biraz kızarmasını sağlıyoruz. Cheddar peynirler de kızardıktan sonra tavuk sotesinin üzerine cheddar peynirleri bir güzel servis yapıyoruz. Gerçekten efsane. Enginar sevmeyen bir kişi bile bu tarife bayılacak arkadaşlar. Gelelim diğer tarifimize. İlk önce süzme yoğurt yapıyoruz. Süzgecimizin üzerine süzgeç ve temiz bir tülbent alıyoruz ve yoğurdumuzu kaşık yardımıyla suyunun süzülmesini sağlıyoruz. Süzülen yoğurda bir diş sarımsak ve tuz ilavesi yapıyoruz. Bu kuru acı biberleri aktarlardan bulabilirsiniz. Başka bir tavaya çok az tereyağı ve acı biberleri, doğradığımız acı biberleri alıp kavuruyoruz. Bir tatlı kaşığı biber salçası ekliyoruz ve sıcak su üstüne ekleyip suyunu çekmesini sağlıyoruz. Salça ve su özleştikten sonra sarımsaklı yoğurdumuzun üzerine biberleri gezdiriyoruz. Gerçekten bunu yiyen kişi bayılıyor arkadaşlar bu lezzete. Tavsiye ederim.